Bugünkü dokunulmazlık iki takım adına da farklı önem taşıyor. Aynı anda çıktılar.
Solda solda senin. Hayır be. Evet, çapraza gideceğim.
Hangi isim atışlara daha önce gelecek? Dişar çıktı. Adem kaydı.
Oyun gidiyorken ben bencilce düşünüp ben...
Sır bir hava. Başa başlar.
Sen bir ihale, ihale bırakmaya başladın ha, ben sana söyleyeyim, böyle bir şey yok.
Ben niye ben? Bir şey Sakin olun.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın diyoruz. Arkadaşlar şimdi ikinci dokunulmazlık oyunu var ve bu ikinci dokunulmazlık oyunu hangi takım sizce kazanacak? Mavi mi, kırmızı mı arkadaşlar? Hangi takım olacak sizce? Arkadaşlar artık oyunlar biraz daha bireysele geçtiği için insanlar pek takım olarak söyleyemiyor açıkçası hangi takımın kazanacağı. Bu yönden ben fikrimi kullanmayacağım, size bırakacağım. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.